Görüyor musun? Buranın böyle kefalleri tertemiz. İnci gibi maşallah. <laughs> Yapma dostum, yapma.
Aa, sen elleme bunu.
Sen elleme, evet. O sana göre değil. <laughs> Maşallah. Ha, maşallah. <laughs> Evet işte.
Maşallah.
Evet, canlı canlı.
İnşallah teyzeye bak.
Ben atıyorum ben zaten.
Tamam tamam, biliyorum biliyorum.
Yenge maşallah, az şöyle tut da bir gör. Oh oh oh. Maşallah. Evet. Zümrüt gibi duruyor. <laughs> Afiyet olsun.
Nasip ya Allah'ın.
Evet evet.
Ha, maşallah.
Oğlum çekeceğim onu.
Ha? Sen çekecek misin?
Ben çekeceksin abi ya. Ben seni önce çek dedim ya. Şimdi bak bunu da alıp geleceksin şimdi.
Ya işte böyle. Hadi rastgele.
Sağ ol. Olsun basın.
Oh oh maşallah maşallah. Ayağa kaydı, suya düştü ya. <laughs> Korkma korkma korkma. Maşallah, renklere bakar mısınız ya? Her renk var. Her rengin de her tonu var üzerinde maşallah. Hadi poz ver bize biraz.
Islandın değil mi? Yavaş yavaş, çok yavaş, yırtılmasın, yavaş. Hadi maşallah. <laughs> Derya kuzusu geliyor. Derya kuzusu geldi. Oh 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 oh.
Maşallah.
Evet. Maşallah. Şöyle bir kaldırsanız havaya. Şöyle. Evet. Görüyor musun? Buranın böyle kefalleri tertemiz. İnci gibi maşallah. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel.
Tamam.
Sen neye bakıyorsun? He? <laughs> İyi maşallah, çok güzel.
Poşeti getir de poşeti.
Dokunmaz değil mi?
Şş, bu sana göre değil. Sakın, sakın. Piş, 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 piş. <laughs> Yapma dostum, yapma.
Aa, sen elleme bunu.
Sen elleme. Evet, o sana göre değil. <laughs>
Günaydın.
Günaydın.
Bu benim nasibim.
Kaybettin ne demek ya? Zaten işte
Nasılsınız? Vallahi iki günden beri yollarınıza bakıyorum.
Abi orada balık yok. Dalga bırakmıyor.
Evet, teknesini alan balığa çıkıyor. Haydi rastgele. Şimdi balık zamanı.
Bu şey.
Evet, bazıları da hazırlanıyor. Evet, neydi bunların adı?
Çupra abi bunlar.
Çupra. Evet. Görüyorsunuz işte böyle. Diğer bir adı da ne deniyor? Derya kuzusu.
Aynen.
Kaç tane var?
7-8 tane vardır.
Bir tane daha gösterir misin elinde? İkisini bir arada şöyle.
Canlı herhalde onlar, değil mi?
İki bir. Canlı canlı.
Canlı abi.
Hmm.
Kocamanlardan. Evet işte.
Maşallah ya.
Evet canlı canlı.
İnsanın kendi tuttu da bir başka tat veriyor.
Evet yani.
<laughs>
Hani kendi ektiği falan diyorlar ya. <laughs>